Yüzen tabuttur çünkü o gemi kondisyon itibariyle.
Arkadaşlarımızın artık cenazesi de olsa bunların bulunmasını istiyoruz.
Birçoğunuzun belki gemide yaşanan iş cinayetlerinden,
Bir de denizcilikte denizci arkadaşlar bilir, onu da açıklayayım.
iş kazalarından, terk edilmeden,
Armatörlerin daha çok çağrısından dolayı yabancı bayrak sevdası var bu arada.
kaybolmalardan,
Tabii yüksek vergiler de var.
tacizlerden,
Offshore şirketler üstünde kurulmuş 3. dünya ülkeleri de çekilen bayraklar.
cinsiyet, cinsel yönelim ve ırk gibi ayrımlardan haberi yoktur.
Eski gemiler eski mevzuata bağlı
Aralarında 2 senedir evlerine dönmemiş olan insanlar vardı ve bu insanlar eylemlerini bir boyuta daha taşıyarak açlık grevine başladılar.
oluyor. Yani şimdi 80-90 yapımı bir gemi mesela açık filikası oluyor. Normal yeni bir gemide açık filika olmaz. Açık filikada yani ne kadar kullanışlı, ne kadar can kurtarmaya müsait.
Armatör orada isyan eden, hakkını arayan işçileri korsanlıkla suçluyor
12 metrede batık bir gemide cenazelerimiz 4. gün çıkartılabildi. 4 cenaze çıkartıldı. Bir cenaze de kıyıya vurdu. Geri kalan cenazeler hala şu an gemiyle beraber 12 metrede bekliyorlar.
ve korsan olduğunu söyleyip Coast Guard'a, sahil güvenliğe haber veriyor ve oradaki denizciler gözaltına alınıyor.
Yüksekte çalışma, işte sıcakta çalışma, kapalı mahal gibi, yani ölüm riskinin yüksek olduğu alanlarda çalıştığımız bir mesleğimiz var. Ama buna rağmen 2008'de torba yasayıyla şu an hükümette olan AK Parti'nin oylarıyla yıpranma paylarımız kaldırıldı.
Yani hangi şirketin hangi ülkede olduğu çok bir önemi yok ya da hangi devletin olduğunun da bir önemi yok. Yani bir şekilde sermaye ve devletler aslında iç içe birbirlerini koruyorlar. Siz grev yapmak istediğinizde karşınızda büyük bir aslında güç orduyla karşılaşıyorsunuz.
Haklarını aramak için bugün 1 Mayıs'ta Saraçhane Meydanı'nda sermayeye karşı direnişteyiz.
Genel sıkıntı bu bütün iş cinayetlerinde olduğu gibi denizcilikte meydana gelen iş cinayetlerinde de şeffaflık olmaması, kamuoyunun düzgün bilgilendirilmemesi ve yapılan soruşturmalara hiçbir şekilde güven vermemesi.
Tamamıyla denetimleri yapan kişiler üstünden uygunsuzluklar, rüşvetler her bayrakta var.
Bu gediklerden içeri girerek kendi hakkımızı ve kayıplarımızın haklarını, onların ailelerinin acılarını, hesabını sormak için mücadele etmek zorundayız.
DENİZ İŞÇİLERİ PLATFORMU her zaman deniz işçilerinin yanında.
Örgütlenmeye devam edeceğiz. 1 Mayıs'ta da sokakta olacağız ve örgütlendikçe yalnızlığımızdan kurtulacağız diyorum.